YouTube Türkiye izleyicileri nedense primden nefret ediyorlar. İzleyiciler ya prim ne demek onu bilmiyor ya da izledikleri kişinin daha çok izlenmesini istemiyorlar. Sadece Enes'i eleştirdiğim bir video yapmıştım. Sadece Enes'i kötü yönde eleştirdiğim için gelen yorumlar sadece Enes'i kıskanıyorsun, sadece Enes'ten prim kasıyorsun olmuştu. Ama sadece Enes'i övseydim like'ınızı atıp çıkardınız büyük ihtimal. Sadece Enes'in videolarına baktığımızda kendisi de prim yapıyor. Yayıncılardan, TikToker'lardan, siyasetçilerden, ünlülerden, gündemden prim yaptığını rahatlıkla kanalında görebilirsiniz. Bu kötü bir şey mi? Tabii ki de hayır. Daha çok izlenmek istiyorsanız prim yapmadan olmaz. Önemli olan içerikleriniz, montajınız, kurgunuz, enerjiniz ve daha birçok şey. Ee, bir de Discord'a gelip abone olun. Zaten Türkiye'deki bütün YouTuber'lar daha çok izlenmek ister. Ya prim kasarak ya da ilgi çekici başlıklar koyarak. Kimse yerinde saymak istemez. Herkes daha çok kitleye hitap etmek ister. Belki şu an severek izlediğiniz YouTuber'lar ilgi çekici başlık koymasaydı ya da prim yapmasalardı haberiniz bile olmayacaktı. Ama prim yapmak bazen kötü de olabilir. Mesela ben B T S videomda gerçek düşüncelerimi söylemek yerine sırf B T S kitlesini kendime çekmek için müzik türünü övebilirdim. Neredeyse her videosu prim olan YouTuber'lardan biri Murat Soner ama buna kötü yaklaşmayın. Çünkü bu adam filmden prim kasıyor. Fakat filmin kitlesini kendine çekmek yerine gerçek düşüncelerini söylüyor. Ama Neo Toprak öyle değil. Alper Erözer gibi kitle star ve bolater olan birinin şarkısını dinleyenleri gayet güzel karışırken B T S gibi fan kitlesi çok olan hayatında asla dinlemeyeceği bir grubun şarkılarını bildiğiniz övüyor. Tabi önceden kötüleyip sonra o videoyu silip B T S'i övmesini de unutmamalıyız. Ben B T S hakkında kötü yönde bir eleştiri yaptığımda izleyenlerin savunması B T S'ten prim kasıyorsun olmuştu. Evet doğru, ben B T S'ten prim kastım ama ben o videoda B T S'i övseydim acaba aynı şeyleri söyler miydiniz? Neo Toprak kanalının yorumlarında bir tane bile primle alakalı bir şey görmedim. Neden demediğinizin sebebi bariz belli. Çünkü Neo Toprak sizin sevdiğiniz şeyi övdüğü için ve düşüncelerini sakladığı için. Onun da prim yaptığı aklınızdan bile geçmedi. Kendinize sorun. Sizce benim tek amacım prim olsaydı ben o videoda B T S'in kötü yanlarını söylemeyip iyi yanlarını söylemez miydim? Tabii ki de söylerdim. O video belki çok izlendi fakat abone yerine hater geldi. Sırf videolarıma dislike atmak için bildirimleri açan kişiler var. Neo düşünmediği şeyleri söyleyerek koca bir kitle kazandı. Ben düşündüğüm şeyleri söyleyerek sadece küfür yedim. O videoda söylediğim şeylerin bazıları saçmaydı, bunu kabul ediyorum. Maalesef siz Neo'nun o videoyu sırf prim için çektiğinin farkında değilsiniz. Buna yemin edebilirim. Neo B T S müziklerini sevmiyor. Hiçbir zaman da severek dinlemedi. Sadece video yapmak için dinlemiştir ya da gittiği ortamlarda falan çalmıştır. Neo kendisi Spotify'dan B T S'i açıp dinlemediğine adım gibi eminim. Dinlemek zorunda mı? Hayır. Peki neden o primci değil de ben primciyim? İkimiz de primciyiz. Tek fark o düşüncelerini söylemiyor, ben söylüyorum. Kısaca prim kötü bir şey değil. Bana primci diyenlerin savundukları kişiler zaten primci. Videolarını çekerken acaba bundan linç yer miyim diye düşünüp asıl düşüncelerini söyleyemeyen kişiler. İnsanların prim yapıp yapmadığına değil de videoların kalitesine, eğlencesine ve size kattığı şeye bakın. Ve kendinize iyi bakın. Kanaldan diğer videolara göz atabilirsiniz.